Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kötü bir konuyla alakalı konuşacağım maalesef. Şöyle durum oldu ki o kadar aylarca dikkat etmeme rağmen sonunda ben de Covid pozitif çıktım. Test sonucum gerçi daha yeni belli oldu ama yani ben günler önce artık fark etmiştim bile zaten. Yanımızda çalışan bir arkadaş pozitif çıktı. O pozitif çıktı, zaten ben bir korku falan oluşmuştu. Yani çok şey yapmamıştım birkaç gün, bir iki gün böyle çok üzerine durmadım falan. Gezmeye devam ettim. Da o pozitif oldu. Öğrenmemiştik zaten daha. O öğrendikten sonra zaten böyle bir halsizleşme başladı bende de. Yani bayağı bir halsiz hissettim. Böyle hiç halim yoktu. Yataktan kalkacak bile zor enerji buluyordum falan. Ondan sonraki artık böyle vücudumda ağrılar oluşmaya başladı falan yani. Gövdem özellikle, gövdemde aşırı olmasa da ağrılar, sızılar oluyordu. O ağrılar, sızılar da şu giydiğiniz tişört batıyor yani. İster istemez üzerinizdeki tişört falan batıyor. Rahatsız oluyorsunuz. Yani daha çünkü salı günü falan ben ilk belirtilerini hissetmeye başladım ama Halk Sağlığı Merkezi tarafından 6'sında Covid pozitif olarak çıktım. 5'inde yaptırmışım testi de. 2 gün önce yani. Perşembe günü yaptırmışım. Perşembe günü testimi yaptırdım. Bir gün sonra Cuma günü dün çıktı sonuç. Bugün de tarih 7.11. Belirtiler olarak şu anda bir vücutta ağrı kalmadı ama 4. 5. günde artık vücutta ağrılar falan, yorgunluk belirtileri geçti. Şu anda artık burun nefes alıyorum ama nefes almamda sıkıntı yok. Ancak koku ve tat alma duyum falan bayağı düştü. Yani koku alamıyorum, tat alamıyorum. Yediklerimde hiçbir şey hissetmiyorum. Yani şöyle göstereyim. Sana şurada sabahtan beri cevizdir, bademdir falan yiyorum öyle de. Yani yediklerim sadece öylesine yiyorum falan. Kahve falan içtim, belki hissederim dedim. Kahve sonuçta acı bir tadı olan bir şey. Su gibi yani, bildiğin sanki hiçbir şey içmiyormuşum gibi sonra. Yani içtiğimiz hiçbir şeyde bir tat yok, su yok. Çok berbat bir durum ya. Sesim falan da bir azaldı ister istemez falan, böyle boğuklaştı nedense. Şu anda böyle gür çıkmaya başladı ama bayağı bir boğuklaşıyor. Yani hala bir halsizlik var. Bir de şimdi ilaç kullanmaya başladım. Pozitif çıktıktan sonra Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler sağ olsunlar. Şöyle bir Plaquenil diye bir tane bir ilaç verdiler. Galiba başkalarına daha fazla ilaç veriyorlarmış. Yani 2-3 tane daha ilaç veriyorlarmış ama bana verilmedi öyle bir şey. Bana sadece bunu getirdiler. Şu an daha 3'ünü kullandım. Günde 2 tane, bir sabah bir akşam olmak üzere. Sıtma ilacıymış bu arada. Sıtma ilacı iyi geliyormuş diye bunu veriyorlarmış. Başka ilaçlar da varmış. Onlar da herhalde ciğerlerinize falan inerse ciğerlerinize sıkıntı olmasın, hastanelik olmayın falan. Nefes almak için makinelere bağlanmayın diye. Onun için şu an dikkat etmeye çalışıyorum. Allah'tan daha nefes almamda falan ciğerlerime inmesi gibi daha durum herhalde yok. Olmasını zaten bol bol sıvı tüketiyorum. Su içiyorum falan bol bol. 8-9 gün daha böyle evde karantinadayım. Çok berbat bir şey ya. <laughs> Valla çok sinir bozucu bir şey. Kendi evimin içinde. Kendi evim içinde şuradan ya tuvalete gitmek için bile başkalarına ulaştırmayayım diye maske takmak zorundayım. Yani şöyle aylarca ben de şöyle taşıdım. Taşımayın ha. Tat koku gitti mi? Valla hayattan keyif almıyorsunuz ya. Yediğiniz içtiğinizin hiçbir hazzı yok. Yani öyle sadece boşuna içiyorsunuz. Yani su için onun yerine daha iyi. En azından yani ikisinin de tadı yok. En azından boş boşuna maliyet yaratmayın <laughs> kendinize, öyle diyeyim. Dışarılara bakamasak herhalde psikolojimiz sıfırlanır ya. 0 0 0 olacak neredeyse.
Karantinada artık kaçıncı gün oldu? Neyse bir hafta bitti neredeyse. Vallahi şu anki belirtiler olarak kalıcı olarak var sadece. Diğerleri kalmadı. Ben şu Vicks'i aldım abi, Vicks. Ağır böyle çok şey kokan bir şey yani. Çok ağır kokusu olan falan sürerdik hasta olunca. Yani hasta olunca genelde sırta falan sürülür ya da bunu galiba bir şeyin içine atıp sıcak suyun içine atıp falan böyle ciğer şeylerimizi burnumuzu açsın diye kullanılır yani. Vallahi şimdi bende koku falan, koku, tat alma komple sıfırlandığından dolayı. Vallahi bunu verdiler bana da bizimkiler. Bir hemşire galiba söylemiş de. Bunu koklarsak eğer ki ama daha burundaki bu tat alma, burunda koku alma duyusu daha erken yerine gelebiliyormuş galiba. Şimdi deneyeceğim onu bakalım. Şu an normalde bunun açıkken bir kokması lazım. Bana gene kokmuyor. <laughs> Bakacağım bakalım. Yok. Çok azıcık var aslında ya. Biraz sanki düzelmiş gibi. Yediklerimden içtiklerinden hala sıfır yani. O ne yediğim belli değil yani. Bir şeyler yiyorum da böyle kelle paça yiyorum. Hayatımda ilk kez kelle paça yedim. Tat yok abi. Tat yok, koku yok. Hayatımda ilk kez yedim. Ona tatsız tuzsuz dedim. Bilmiyorum artık normal yesem belki sever miydim? Yok, sıfır. Bir burnu yakıyor da. Sadece yakıyor. O da yakması normal herhalde. Yani yakması bile az ya. O kadar diyeyim. Yani çok berbat bir şey ya. Galiba ama bu burundaki tat, koku almanın gitmesinin sebebi de bağışıklık sisteminiz güçlüyse eğer ki bunlar gidiyormuş zaten. Diğer türlü herhalde hastanelik falan olabiliyor musunuz? Allah'tan olmadım. Allah'tan aileme de bulaşmadı da. Yok ya. Yok be, olmuyor. Üzülüyorum lan. Oğlum çok berbat bir şey ya. Bir hasta olduk. Ne koku alıyoruz ne tat alıyoruz. Hiçbir şey kalmadı. Ama bilseydim var ya o burundan maskeyi çıkarmazdım yani. Şimdi zaten daha kahvaltı etmedim. Kahvaltımı bekliyorum. Bu kahvaltı gelince de. Vallahi bizimkiler odanın kapısına getiriyorlar. Kapısından geliyor böyle. Buraya konuluyor. Öyle bak bunlar da koymuşlar da. Yemedim tabi. Buradan alıyorum abi içerisinde. Ne varsa yiyoruz işte. Oradan alıp.